Merhaba sevgili arkadaşlar. Yektug Mat bomba gibi bir projeyle karşınızda. İnşallah buradan soru yakalayacağız. Değerli arkadaşlarım, sesim çıkmıyordu. Hazırlandım geldim. Birkaç gündür sessizliğe gömüldüm. Arkadaşlar bakınız, bu soruları hem çözeceğiz hem taktik vereceğim. Çözseniz bile muhakkak ki benden de dinleyin değerli arkadaşlarım. Çünkü size bazı taktikler vereceğim. Sınavda heyecan kontrolü ve stres yönetimi de anlatacağım. Ama sizden isteğim şu: videoyu benden önce durdurun. Önce soruyu okuyup anlayın. Çözemezseniz benden dinleyin. Çözmüşseniz de yine benden dinleyin. Fakat arkadaşlarım çözdükten sonra, ben çözdükten sonra muhakkak ki elinize kalemi alıp soruyu çözün. Hocam niye böyle? Bu el kalemi görmezse oturtamazsın bu AYT matematiğini. Evet, kalemle. Geometride kalemle, AYT matematikte kalemle arkadaşlar. Bakmakla öğrenirse kedi kasap olurdu demiş büyüklerimiz. Evet değerli arkadaşlarım, birinci soruyla başlayalım. Diyor ki x1 küçüktür x2. Çok güzel. Fx eşittir x eksi x1 çarpı x eksi x2 şeklinde bir fonksiyon tanımlanmış, göstermiş. Diyor ki A ve B noktaların orijine uzaklıkları birbirine eşit. Nerede bu orijin? Burada. Uzaklıklar birbirine eşitse bak A1 bir köktür değil mi? O zaman burası x1. Diğer kök ne olacak arkadaşlar? x2. Bakın diyor ki A ve B noktalarının orijine uzaklıkları birbirine eşit. A noktasının orijine uzaklığı ne kadar? x1. B noktasının ne kadar? O da x1. Çok güzel. Demek ki arkadaşlar bakınız, bizim şu gördüğünüz parabolümüz bu şekilde. Fx nedir arkadaşlar? Y. Şurayı da aynen yazalım. X eksi x1 çarpı x eksi x2. B noktasının apsis ve ordinatı ne? 0'a x1'dir. O zaman bu B noktası parabolün üzerinde mi? Evet. X'e o zaman 0, Y'ye x1 yazalım. Yazdık. 0 yazdıysan eksi x1, 0 yazdıysan eksi x2. Çarp kardeşim bunları. X1 çarpı x2. Çarp çarp ne geldi? X2 eşittir 1. Şimdi o zaman x2'nin 1 olduğunu biliyoruz. Bana başka bilgi vermiş mi? Vermiş. Demiş ki x eşittir 5 bölü 8 iken bu parabol en küçük değerini almaktadır. Ne demek istiyor? Bakınız 5 bölü 8'i aldığı yer burası.
Tamam mı? 5 bölü 8 iken en küçük değerini almış. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu 5 bölü 8 nedir o zaman? Simetri ekseni. Simetri ekseni ne demektir? Orta nokta. O zaman sevgili arkadaşlar bakınız. Bu iki noktanın ortası değil mi bu? Evet. Peki ne yapacağız o zaman? 1 ile x1'i toplayacağız. 2'ye böleceğiz. Orta noktada biliyorsunuz bu şekilde yapıyorduk. Eşittir 5 bölü 8. 2'ye böl 4. Burada kaldı 1. 4 artı 4x1 eşittir 5. 4x1 eşittir 1. X1 eşittir 1 bölü 4. Şimdi geliyoruz. X2 yerine 1 yazıyoruz. X1 yerine 1 bölü 4 yazıyoruz. Ters çevirip çarp ne oldu? 4. Cevabımız 4. Arkadaşlar bakınız burada fonksiyonun tepe noktası ile ilgili size muhakkak bir soru gelebilir. Bakın buna çalışın. Simetri eksenini değiştirerek sorabilirler. Bir de buna çalışın. Bir de şu eksenleri kestiği noktalara çalışın. Bu 4 noktayla ilgili son günlerde sorular toparlayın. Bu şekilde yüklenin. Çünkü sınavda yorum yapmanızı isteyecek. Hocam ne demek istiyorsun? Yine koptun gittin bir yerlere. Ne demek istiyorum? Şimdi sana bunu göstereceğim. Çat! En alttaki soru. Bakın bu bir çıkmış sorunun benzeri. Şimdi arkadaşlar Çözüm 3D yayınlarının sorusu bunlar. Hepsi Çözüm 3D yayınlarından. Devam ediyoruz. En yüksek dereceli teriminin katsayısı 1 olan 4. dereceden bir polinomun köklerinin birer tam sayı olduğu bilinmektedir. Bakın birer tam sayı. Bu demek ki işe yarayacak. Bunu böyle çizmek yetmez ya. Perçinleyek bunu. Ne olur ne olmaz. Bu polinomun grafiğinin dik koordinat düzleminde eksenleri kestiği noktalara ait bazı parçalar aşağıda verilmiştir. Tamam. Bak şimdi bu parçaları böyle yapbozu birleştirircesine düşüneceğiz. Bir şahinin bakışı gibi bakacağız arkadaşlar. Detay. Bakın çiziyorum bir koordinat ekseni. Fena çizdim. Şimdi değerli arkadaşlarım bakınız. En solda bak. Bu soldan gelen çizgi 72'ye geliyor. Bak buradan da aşağıya geliyor. Demek ki bu çizgi var ya ileride bir yukarı gitmiş. Yani bak şöyle. Eksi 3'ten geçen bu çizgi var ya bak şu eksi 3'ten geçen çizgi böyle gelmiş. Bak aşağıda zaten ya mecburen 72 gelecek. Bak mecburen böyle. O zaman buradan bir geçecek. Tamam bak şurada geldi. Bura kaç? 72. Şimdi bak dikkat et. En sonda da aşağıdan gelmiş. Ya aşağıdan gelmesi için bir kere aşağı ineceksin ki aşağıdan gelesin kardeş. Aşağı bir ineceksin. İndin mi aşağı? İndin ha. 4. Bak aşağı inmeden 4'ten geçebilir misin? Bak 4 aşağıdan gelmiş. Aşağıdan. Demek ki yukarıdan olan bir şey aşağıdan geldiğine göre demek ki aşağıya dönmüş bu sonra. Tamam. Şurası da diğer B noktası. Şurası da olsun ki A noktası. Şimdi değerli arkadaşlarım en yüksek dereceli teriminin katsayısı. Ya bu ne demek istiyor? Bunlar kelime oyunu ya. Vallahi kelime oyunu yapıyorlar bize arkadaşlar. Şekil veriyor korksun kaçsın. Kelime oyunu yapıyor bıraksın. Düşmeyeceğiz oyunlara. Ali demiyor da Cin Ali diyor. Ha Hasan ha Kel Hasan.
Yok. Ha Hasan Kel, ha Kel Hasan. Öyleydi. Örneğimiz öyleydi. Sorry. Ha Kel Hasan, ha Hasan Kel. Aynı şey. Anladınız mı? Aynı şeyi çevirerek soruyor. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Dördüncü dereceden köklerinden birisi x eksi 3. O zaman nasıl yazarız bunu? X artı 3. Biliyorsunuz kökler zıt yazılır. Burası x eksi a. Burası x artı eksi b. Burası da x eksi 4. Arkadaşlar biliyorsunuz bunlar kök. Bakın x yerine a yazın 0. X yerine b yazın 0. En yüksek derecelik terimin katsayısı 1 olduğu için 1'i yaz. Ve bunu neye eşitle? Px'e eşitle. Evet. Şimdi bakın şu nokta ekseni kestiği nokta. Az önce dedim ya ekseni kestiği noktadan sorarlar. İşte bu nokta önemli. Bu nokta ne? 0'a 72. X'e 0 verin. Y ne gelecek? 72. Yani o zaman burayı 72'ye eşitleyeceğiz arkadaşlar. 0 verin 3. 0 verin eksi a. 0 verin eksi b. 0 verin eksi 4. Eşittir kaç? 72. Şimdi buradan ne gelir? Dikkatli çarpalım. Sonra ben hata yapıyorum. Eksi 12 artı 12. Eksi 12 AB eşittir 72 ise A çarpı B eşittir eksi 6. Bunu bir yere perçinleyek. Şimdi arkadaşlar bakınız burada sıralama sorusu da sorulmuş. Yani mükemmel bir soru. Gerçekten bu işi en iyi yapan onlar yani. Şimdi bakın burada A'ya ne vereceğim ki çarpımları eksi 6 olsun. Şimdi bak eksi 3 veremezsin. Çünkü eksi 3'ün bu tarafında eksi 2 verebilirsin. Eksi 2 verirsen B'nin ne olması lazım? 3 olması lazım ki bu mantıklı. Peki eksi 1 versem ne olurdu? B'nin 6 olması lazım. B sağa kaçabilir mi? Kaçamaz. Bak işte o yüzden olmuyor. Deneyeceksin. Hafif bir deneme de bekliyorlar senden. Evet. Deneme de bekliyorlar. Şimdi devam ediyoruz. Durmak yok. O zaman arkadaşlar bunları yerine yazalım. A yerine eksi 2 yazalım. O zaman x artı 3 çarpı x artı 2 çarpı b yerine de ne yazıyoruz? 3 yazıyoruz. X eksi 3 çarpı x eksi 4 eşittir px. Bakın bulduk. Katsayılar toplamı. O zaman P1'i soruyor bana. P1 bulmak için x'e 1 vererek 4, x'e 1 ver 3, x'e 1 ver eksi 2, x'e 1 ver eksi 3, 4 kere 3 12, eksi 2 ile eksi 3 çarp 6, 12 kere 6 ne yaptı arkadaşlar? Yine 72 yaptı. İnşallah bir yerde işlem hatası yapmamışımdır. İşlem hatası olabilir belki arkadaşlar bazı zamanlar ama ben genellikle mantığını çok iyi anlattığımı düşünüyorum Allah'ın izniyle. Onun tamamen arkasındayım. Evet 4 kere 3 12, 12, 6, 72. Doğru, cevabımız ne oldu? Adana oldu. Şimdi bakın şu iki soruyu çözdük, ne kadar şey özetledik farkında mısınız? Bak iki soruyla ne kadar çok şey özetledik değerli arkadaşlar. İşte siz de evde çalışırken bu mantık adı altında çalışırsanız bu işi çok rahat yaparsınız. Ama öyle soru birisi Anya öbürü Konya olursa çözün soruların, onları bir araya getirirken parçaları tam göremezsiniz. Yapbozun parçalarını aynı yapbozun yani aynı manzara, yani birisi doğa manzarasıysa o zaman masanızda doğa manzarasına ait yapboz parçaları olsun. Yani gidip de bir futbol sahasının parçalarını ya da ne bileyim bir araba parçasını koyarsanız ne olur? Odaklanamazsınız. Yani şu benim yaptığım gibi yapın. Aynı soru tiplerini peş peşe farklılaştırarak çözün. Bunu yapın, bana dua edeceksiniz. Evet. Px polinomunun x eksi cos m ile bölümüyle Kalan eksi 1. Şimdi arkadaşlar biz bakın bakmıyoruz, düşünmüyoruz. Bölen ne? X eksi cos m. Kardeşim böleni sıfıra eşitle demedik mi? Dedik. At bu tarafa, x eşittir ne oldu? Cos m. Cos m'yi yaz. Tamam mı? Kalan neymiş? Eksi 1. O zaman ben x yerine cos m'yi yazarsam neye eşit olacak? Yani p cos m eşittir eksi 1 olacak. Çok güzel. Yaz abi. Yaz. Neyden çekiniyorsun? Yaz. Cos kare m eksi 4 cos m artı sin kare m eşittir eksi 1. Ya bak burada yaz, korkma. Devam et. Çat çat ne geldi? 1 geldi. At öbür tarafa. Bak at öbür tarafa. Ne geldi atınca öbür tarafa? Şimdi buradan dikkat et. Eksi 1'di değil mi? Sin kare m artı cos m 1. Öbür tarafa at eksi 1. Eksi 4 cos m eşittir eksi 2. O zaman cos m ne oldu değerli arkadaşlarım? 1 bölü 2 oldu. Hangi kosinüs değeri 1 bölü 2? Hemen soruyorum. 60. Cos 60 1 bölü 2. O zaman m nedir? 60. Bakın arkadaşlar sistem bu. Daha önce de yaptım. Polinomla ilgili çok soru çözdüm. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam şundan soru çözdüm. Emin olun çoğunu çözmüşüm. Lütfen arkadaşlar birazcık siz de dikkatli bakın. Bir yandan kitabın çözümlerini yapıyorum. Bir yandan ALES DGS KPSS'den istekler var. Bir yandan sizin sınavınız yakın. Bir yandan o arkadaşların çalışması var. Herkese faydalı olmaya çalışıyorum. Yektug Mat yanınızda devam ediyorum. Şimdi bakın bu sorunun benzeri çıktı. Bakın ben bu soruyu nasıl çözeceğim? Şimdi arkadaşlar bana çok dikkat edin. Ben bu soruyu kalıplar kurarak çözme taraftarı değilim. Yani eşitsizlik sistemi kurarak çözmek çok mantıklı değil. Ya hocam niye öyle diyorsun? Bak hocam niye öyle diyor? Şimdi bak buraya bir şahin gibi bak. Bak bak şimdi bak bak bak. Kritik bir yer bu bana. Mesela 0 bak bunda var mı? Yok. Bunda var mı? Var. Bunda var mı? Yok. 0'ı bir deneyelim. Bak 0 noktasını bir deneyelim. Tamam mı? Sağlıyor mu? Bakın arkadaşlar. Şimdi H0 ne 0? Bir kere H0 0 olduğu için bak çünkü bu noktadan geçtiği için buraya 0 verdiğin anda burası 0 oluyor değil mi? O zaman bir kere kafadan çözüm kümesi 0 olmayacak. Çünkü bak bu eşitsizlik sistemini sağlamıyor. Yani bak bu çözüm kümesi sen çözüm kümesinden bir eleman seçtiğinde eğer eşitsizlik sisteminde sağlamıyorsa o zaman bu çözüm kümesi senin çözüm kümen değildir. Onu düşün tekrar oku. Şimdi o zaman 0 olmayacak. 0'ı alanları eleyelim. Bakın 0 alan var mı? Yok. Tamam. Daha kritik bir şey bulun bana. Mesela eksi 2 ile 0 arası arkadaşlar. Burayı inceliyoruz. Bakın şimdi çok dikkat edin bana. Yavaşça gidiyoruz. Şimdi bakın. Bu aralıkta G ne? Artı. Bak hemen yaz. G, F, H. Bak şöyle sistem yapalım, tamam mı? Bana hemen hızlı söyle. G eksi, G artı, Bak H ile F aşağıda. Değil mi? Bak dikkat et. Eksi eksi. Hocam nereden buldun ya? Bak aşağı gel kardeşim. H eksi F eksi. Tamam mı? Şimdi koy. F eksi koy. G artı koy. Artı eksi. Eksi sıfırdan büyük mü? Değil. Eksi sıfırdan büyük değil. O yüzden yanlış. Demek ki arkadaşlar eksi 2 ile 0 arasında alan çözümler yanlış. Çat. Gitti. Çat. Gitti. Bak nasıl eledik gördünüz mü? Kaldık mı 2 seçeneğe? 3 seçeneğe. Şimdi bakın burada 2 ile 3 arasından bir değer koyun. Bak hemen işaretli olayı. İşaretledim mi? H ne? Yine söyle. H artı. G ile F ne? Eksi. Bak G ile F de eksi. Çok güzel. Şimdi değerli arkadaşım korkma sakın. Hemen gel F'ye eksi ver. G'ye eksi ver. Sıfırdan büyük mü? Eksi eksi büyük. Doğru. G'ye eksi ver. H'ye artı ver. Sıfırdan küçük mü? Doğru. Sağlıyor. Oo, 2 3 kesin olacak. Olmamış. Sen de gittin. Kardeşim kaldım eksi 3 ile eksi 2 arası. Gel o zaman burayı da işaretle şimdi. F, G, H alayı eksi. O zaman eksi koy. Eksi eksi sıfırdan büyük doğru. Eksi eksi sıfırdan büyük yanlış. O yüzden eksi 3 ile eksi 2 alan çözümler de yanlış. Cevabımız ne oldu? Ceyhan olmuş oldu. Hocam bunu tabloyla yapsaydık arkadaşlar, bunu tabloyla yapsaydınız gelecektiniz, kökleri yazacaktınız. Eksi 3 ondan sonra 3, yani buradan çekeceksin, şey yapacaksın, dikkat edeceksin, hata yapmayacaksın, bu böyle olmaz. Tamam mı? <laughs> Bu şekilde istemiyorum. Bu şekilde güvenin bana. Bu soruların hepsi standart olarak hesaplanıyor. Karşınıza o şekilde geliyor. Yani yapan yapsın arkadaşlar. Bir şey demiyorum. Zaman var sınavda. Ama ben bu şekilde yapılması taraftarıyım. Belki tuhaf gelebilir ama bu şekilde ben bir değil bayağı soru çözdüm. Hepsi de çıkmış soruydu. Evet. Şimdi değerli arkadaşlarım geldik dizilere. Evet. Şimdi karşınızda bir dizi var. Arkadaşlar bu dizi önemli bir dizi. Tehlikeli bir dizi. Gerilim dizisi. A3N dizisinin ilk 10 teriminin toplamı. Bak kimin diyor ya? A3N dizisinin diyor. Bak anladın mı? Dikkat et. N sayısının 3 ile bölümünden kalan A'dır. Yani bunun da tanımı buymuş. N sayısının 3 ile bölümünden kalan A. Bir dakika tam anlamadım. Bakacağız. Şunu bir halledelim önce. İlk 10 terimi N'e 1 ver. Bak ne geldi? A3. N'e 2 ver. Ne geldi? A6. Bak neden 6 hocam? Nereden gitti? 3 kere 2 6 işte. A9. Demek ki böyle gidiyor. İlk 10 dedi. 10. terim ne yapar? A30 yapar. Şimdi arkadaşlar A3'ten A30'a kadar değil mi? A3'ten A30'a kadar. Peki A3'ü bulacağız. Nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın A3. N'e ne yazdın? 3. Peki N'e 3 yazdıysan şuraya da 3 geldi mi? Bak demiş ki n sayısının 3 ile bölümünden kalan A'dır. 3'ün 3'e bölümünden kalan ne? Arkadaşlar 3'ün 3'e bölümünden kalan ne? 0. İçine ne yazdın sen bu A yerine 0 yazdın. Bak buraya dikkat edin. Yavaşlatın burada dikkat edin. 0 yazdım.
Peki 0 ise o zaman ne bu? İyi de kardeşim 3, 6, 9 hepsi 3'ün katı. O zaman bunların alayının 3 ile bölümünden 0 kalan 0. O yüzden demek ki arkadaşlar hepsi n-2 formatına giriyor. O zaman bakın ben size dedim ki diziler anlatırken sakın ha çıkararak yazma. 3 eksi 2 artı ne yazdın en yerine 6. 6 eksi 2. Bak sakın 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 ha çıkarmadan. 9 eksi 2 artı en son 30 eksi yok pardon hemen bir geri alıyorum. Previous yapıyoruz. 10 yazdık n'e. Ne geldi o zaman arkadaşlar? O bir dakika. 10 kere 3 30 tamam. 30 eksi 2 geldi. Tamam bir kaçırdık orayı. 30 eksi 2. Tamam. Şimdi arkadaşlar bana bu toplamı soruyor. Ya hocam bu toplamı nasıl yapacağız? Bak hocam hocasınım. Şöyle yapacaksın. 3 çarpı 1 eksi 2. Böyle düşün. Bak daha kasma kendini. 3 çarpı 2 eksi 2 bak. Artı 3 çarpı 3 eksi 2. Dizilerin şifresini anlattım bunu. Artı 3 çarpı 10 eksi 2. Yine farklı bir şey mi anlattı bu adam? Yok. Sınavda her zaman böyle bir soru var bakın. Okuyup anlama. Şurayı yorma sorusu var. Değerli arkadaşlar 1'den 10'a kadar bakın 3 var değil mi? 3 parantezini alırsanız 1 artı şuradan ne geldi? 2 artı artı en son kaç geldi arkadaşlar? 10. Burası bu bakın. Şuraları hallettim. Sol tarafları hallettim. Peki kaç tane eksi 2 var? 10 tane. Eksi 2 çarpı 10. Hocam nereden biliyorsun? Kardeşim bak 1, 2, 3, 10. 10'a kadar tamam mı? Bunun toplamı neydi? 10 çarpı 11 bölü 2 çarpı 3 eksi 20. 12'ye böl 5. 5 kere 11. 55. 55 kere 3 geçen yanlış çarptım. 165 eksi 20. Ne geldi? 145. Var mı ezber? Var mı teknik? Var. Ezber var mı? Yok. Sistem bu. Dizileri asla toplayarak yazma. Yazsaydım ki ben bilmiyor muydum buna 1, buna 4, buna 7 yazmayı biliyordum elbet. Ama yapmadım. Neden? Şu akışı yakalamanız lazım. Diziyi birinci bölümü, ikinci bölümü, üçüncü bölümü diye seyredersen sana bir şeyler katar. Yoksa karışık seyredersen diziyi anlayamazsın. Şimdi arkadaşlar geldik mi bir trigonometri sorusuna. Dedim bomba tekrar diyecektik. Evet şimdi geldik buraya. Şöyle çiz, şöyle çiz, şöyle çiz. Hocam ya ne çiziyorsun ya? Nereden çiziyorsun? Neye göre çiziyorsun? Hocam, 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 hocam. Eş demiş. Bak kardeş eş dikdörtgen. Bir tanesi 4 tane alıyor. E tamam bunu yazdık. Bura A, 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 bura A. Bir tanesi kaç A? Arkadaşlar 4A. Bakın bir tanesi A, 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 4A. Burası 4A. Bana diyor kotanjant x. Kotanjant neydi? Komşu bölü karşı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Böyle 8A bölü 4A ne geldi arkadaşlar? 2. Hocam böyle bir soru gelir mi? Bence gelir. Daha önce analitik geometride böyle bir tip sormuşlardı arkadaşlar. İnşallah bomba gibi gidiyoruz. Şimdi geldik mi arkadaşlar? Yine bir dizi ve fonksiyon sorusu. Bakın bunun mantığı bir fonksiyondur. Değerli arkadaşlarım çok dikkat edin. Çok bomba ve çok harika bir soru. Yine tekrar söylüyorum. Hepsi Çözüm 3D yayınlarından harika sorular. Bakınız arkadaşlar.
Diyor ki bana gösterimi olarak tanımlanıyor. Örneğin eşitliğini sağlayan 3 basamaklı A32 sayısındaki A rakamının alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Lütfen soruya uğraşın. Beyin yakacak, benim de yanacak, sizin de yanacak. Hep beraber uğraşalım. Şimdi arkadaşlar bakınız diyor ki A rakamının farklı değerlerinin toplamı. Şimdi bak burada bir gösterim var. Farkında mısınız? Şimdi bu A mesela ne olsa olur. Bakın böyle başlamak zorundayız arkadaşlar. A 4 olsa bakın. A 32 diye A 4 olsa 4, 3, 7, 2 daha ne yaptı? 9. 9'un toplamı bir basamaklı mı? Evet. O zaman bunların toplamını alacakmışsınız diyor. Hani bu equal'dır yani eşittir. Yani buradan 9 gelir. Bu doğru. Bu sağlıyor. 4 sağlıyor. Peki arkadaşlar hocam sen 4'ü attın da sanki sen bir şeyler var sende. 3 diyelim arkadaşlar. 3, 3, 6, 8. İyi, bir basamaklı doğru ama 8 geliyor. Olmaz ki. He, demek ki 4'ten aşağısı daha sağlamaz. Bak 4'ten aşağısı daha sağlamaz. Tamam mı? Çünkü doğrudan bunun karşılığı bu oluyor. Yani toplamlarına eşit oluyor. Burada sistemi anlayın. Eğer durdurup uğraşmışsanız şu an anlıyorsunuzdur. Ama durdurmadan direkt ezbere gidiyorsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yoğun bir soru. Şimdi 4'ün olacağını bulduk. 5'i deneyek. 5, 3, 2. Topla bunları. Topla arkadaşlar bunları. Ne yaptı? 5, 3 daha 8, 2 daha ne yaptı? 10. Şimdi rakamların toplamı ne arkadaşlar? 2 basamaklı. O zaman demiş ki bu demiş tekrar bir kutuya daha eşit. Neye eşitmiş? Onun rakamları toplamının karesine. Yani onun karesine eşit. Yani neye eşit? 100'e. Tamam 100. 100'ü tekrar bulmak için rakamları topla 1. Rakamları toplamı 1 ise buna eşit. Buradan gelmedi. Çünkü bana ne lazım? Kutunun 9'a eşit olması lazım. Hocam böyle deneyeceğiz mi? Ne yapacağız? <laughs> Mecbur deneyeceğiz. 6, 3 daha 9, 11. Zaten hemen 11 olduğunu görüyorsun. 11'in karesini alıyorsun. Çat 121. Aslında burayı seriye bağladık direkt. 144. Burayı 169. Bakalım başka ne olabilir? En fazla 9 olsa 9, 11, 14, 196. Yani en fazla zaten 196'ya geleceğiz arkadaşlar. Korkmayın o yüzden. 1, 2 daha 3, 3, 1 daha ne yaptı? 4. 4'ün karesinde arkadaşlar 16. Kutunun içinde 16 yazıyor. 16'nın rakamları toplamı ne? 7. O yüzden bakın yine bu da olmadı. 144 rakamları toplayın. 8, 1 daha ne yaptı? 9. Bak 9'u verdi. Bu oldu. Buna tik koyalım. Bu neydi o zaman arkadaşlar? 7, 3, 2. Tamam mı? Şimdi geldik buna. Hani yazdık 632. Rakamların toplamı 11. Karesi 121. Topla 12. Karesi 144. Aynı şekilde 8, 3, 2. 9, 3, 2. 9, 1 daha 16. 16 2 basamaklı olduğu için tekrar buna geliyor arkadaşlar. Ne yapıyoruz? 16'nın karesini alıyoruz. 256. Peki 256 rakamlarını toplayın. 6, 11, 13. 13'ün karesi. Değil mi arkadaşlar? Bakın 13'ün karesi yaptı. 13'ün karesi 169. Tekrar toplayın ne yaptı? 16 yaptı. 16'nın rakamını toplayın ne yaptı? 7 yaptı. Bundan da gelmedi. Geldik arkadaşlar şimdi buna.
Bakınız zaten şu anda şıklardan olmayacağı da belli de. 9 1 daha 10, 16. 16'nın karesi 256. 256'nın rakamlarını toplayın. 6, 11, 13. 13'ün karesi ne yapar? 169. Şimdi arkadaşlar 169'un rakamlarını tekrar toplayın. Ne yaptı? 16. Tamam mı? Oradan da bakın 256. 256'dan da arkadaşlar tekrar deneyin. Gelmiyor. Bakın gelmiyor. Lütfen buraya dikkat edin. Gelmediği için o zaman gelen iki tane var. Nedir arkadaşlar bunlar? Bir tanesi 7, diğeri ise 4. O yüzden ne oldu arkadaşlar? 11 olmuş oldu. Bakın şunu bir kez daha göstermek istiyorum. Belki burada kopmuş olabilirsiniz zorluğundan dolayı. 9, 11, 14. Şimdi 14'ü yazdım. 2 basamaklı. O zaman neye eşit arkadaşlar bu? 14'ün karesine. 196. Şimdi 196'yı hesaplıyorum. 10, 16. 2 basamaklı. 2 basamaklı olduğu için arkadaşlar tekrar geldim buraya. Ne oldu? 256. Bakın şimdi 256'nın rakamlarını topluyorum. 7, 13. Tekrar 2 basamaklı. Geldim buraya 2 basamaklı olduğu için bunu hesapladım. Yine 5, 2 daha 7, 6 daha 13. 13'ün karesi ne yaptı arkadaşlar? 169. Bakın rakamlarını toplayın. 9, 10, 16. 16 yine ne arkadaşlar? 2 basamaklı. Bakın 2 basamaklı. 16'nın karesi ne yaptı? 256. Bakın buradan gelmiyor arkadaşlar. O yüzden 11. İnşallah gözümden bir şey kaçmamıştır arkadaşlar. Yani böyle büyük hazırlıklar yaparak karşınıza gelmedim. Değerli arkadaşlarım bence bugünlük bu kadar yeterli. Bundan sonra benden istediğiniz çalışmaları söyleyin. Onları da çözelim. Bence gayet güzel bir konu özeti oldu. Bakın şundan şu soruyu çözemedim arkadaşlar. Çünkü yemek yemem lazım. Tekrar işe gideceğim. Yani tekrar çalışmalarım var, derslerim var. Ama buradan gelebilecek soru tiplerini size az çok anlattım. Bakın şöyle az önce çözdüğüm gibi bu şekilde kesin sorular yine bekleyin. Bence bu tip sorular her zaman gelecektir. Yine gelecektir diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.